Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Clio aracı aldıktan sonra paylaştığım videolara yorum olarak çok soran oldu. Ee, araç bulamıyoruz, Ee, siz nasıl aldınız diye sorular oldu. Şu anda bayi, bayim beni aradı. Bir tane ellerinde Mayıs teslimi olacak şekilde Clio e, Touch paket bir sıfır turbo doksan beygir manuel benzinli aracı olduğunu söyledi. Bir adet kalmış. E, düşünen olursa e, yorumlardan bana e, iletişime geçin yorumlarda. E, yorumlara bakacağım. Size e, satış elemanının, satış personelinin iletişim bilgilerini paylaşacağım. Düşünen olursa bayi ile görüşür, e, satış personeliyle almak isteyen varsa e, görüşmeyi sağlayıp temin edebilir. E, bu tarz hani videoları çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. E, kanalıma abone olup e, yorum yazarsanız, beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkürler. Düşünen arkadaşlara da hayırlı olsun diyorum şimdiden.